Yakaladı. Yiğit kaç. <laughs> Tamam. <laughs> Devam. Asel de devam. Yiğit kaç. Yerden yakalamaya çalış Yiğit. Geliyor Yiğit arka.
Yiğit geldi.
Yiğit yakala.
Çok yakınsın Asel.
Yakala. Aha Asel kaç. Asel kaç. Asel yine kaç geliyor. Kaç kaç. <laughs> Kaç. Sağa sola doğru at. At. Ha.
Bir hakkım gitti.
İki gitti.
İki gitti.
Girdi bir öyle. Üç gitti. <laughs> Tamam vuramaz.
Iska.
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 Kaç sen oradan.
Iska.
Üç oldu. Ben de patlatacağım.
Iska. Iska.
Son hakkım.
Hadi Asel. Hadi alan kazanır ona göre. Bu son. Alan vuran kazanır. 3. Vuran kazanır. 4. Iskaladın. Yakından geçti. 1. 2. 3.
İşte bu.
<laughs> Sen de vuruldun ver.
Evet.
Geliyor.
Bir bir.
Gelsin.
Hemen vurmadım.
<laughs> Sen Asel Yiğit öyle durmak yok.
Tamam işte gelirken iyi gidiyor tamam.
Tamam.
<laughs>
Bana gel.
Hazır.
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 <laughs> Hazır.
Ya.
<laughs>
Vereyim mi?
Yavaş hadi yavaş.
Hazır.
Hazır. Hazır.
Olmadı, bu yanlış oldu. Ha.
Evet atamadım onu.
Sakın.
Başladı. Başladı. Şunu yaptı. Hop.
Göremedik ben şeyi.
Ben hiç göremiyorum.
Çal.
Ben gözümü kapatacağım dedim. Ama ya. Bu sayılmaz ya.
Sayılmaz hadi. Baba atladık onu.
Attım. Attım. Yedik ama attım.
Allah.
<laughs> Evet.
Aa bu da biliyor ki direkt bana geliyor ama. Bu olmaz.
Attım.
Aa.
Neredeydi?
Hadi.
Neydi?
Attım.
Bir şey olmaz.
<laughs>
Her zaman bak böyle eğilmeyeceksin.
Hadi bir tane eğilme.
Bak.
Çok kameranın şeyine çıktın ya sen.
Ha?
Yiğit kalk. Kalk, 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 kalk.
Allah Allah. Sen bizi mi vuracaksın?
Yürü git. Tamam bu sayılmaz. Ha, buradan hırttınız. Tamam ver. Ver. Tamam ver.
Ver artık.
Hazır.
Hazır ama hızlı.
Hazır.
Evet.
Başladı. Nerede? <laughs>
Ya ama ya.
Kaybetti.
Ver 1-0. Hazır.
5'te biter.
Hayır.
Hazır.
Evet.
Hazır.
Evet.
Başladı. Geliyor. Geliyor. Nerede? Nerede?
<laughs> Ya yine aynı pozisyonda ben bunu böyle.
<laughs> Hazır.
Olmaz böyle.
Başladı.
Gene burada düzeler, ben sana söyleyeyim.
Geliyor Hasan. Hasan geliyor.
Oğlum sıyırdım.
Hasan geliyor. Hasan geliyor.
<laughs>
Hasan geliyor. Hasan.
Abi benim geride kalıyor.
Tamam ver. Ver ver tamam ver.
Ben oynuyorum.
O zaman ben taktiği buldum.
Hazır.
2-0.
Geride kalmak yok ama.
2-0'a. Sen yeniyorsun.
Ben şişe görmüyorum bu arada.
<laughs>
Hasan.
Ama ben gözümü kapatmıştım.
Tamam.
Ben.
Attım.
Bu diğeri.
Ya.
Evet.
Yaşasın 4-2.
4-2.
Hazır.
Çok hızlı.
<laughs> Çok güzel. Hadi çok basit.
Çöm. Çöm.
He, böyle.
Ha. Ha.
Aa, böyle nasıl geçeceğim?
Şöyle zıplayarak kaçmak var mı?
Hadi bak öyle çok zıplama. 1, 2, 3.
Böyle nasıl geçeceğim?
Çöm. Çömmek. Çömmekten başka bir şey yapmak yok. Çömeceksiniz. Çömeceksiniz. Evet.
Ha, değdi insan.
İlk abime değil ama.
Hemen. Attı.
Ama ikimize de dedi. Ama bak bu benim cebimde geçip duruyor. Ben bunu nasıl geçeyim? Nasıl? Kaç?
Oynayalım hep.
2, 3. Oo, vuruldun.
Çık bakayım.
Ya.
Ata çık.
1-1.
1, 2, atıyorum.
At.
3.
Ama en
Çık vuruldun.
2-1.
Buraya gel. Başladı.
Benim aklıma çok güzel bir şey geldi.
<laughs> Ne oldu? Ne oldu? Evet gel Atay geç.
Hadi 3, 2,
Hazır.
Ne kayıttım.
1.
2, başladı.
Hadi.
Ya öyle yok, öyle yok, öyle yok, öyle yok.
Aa, yine.
Kalk. Kalk, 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 kalk.
Ya bak.
Öyle yok, öyle yok. Kalk.
Çok güzel atış yaptım.
1, 2, 3.
Ama ısınıyordum ben. Hadi.
Değdi, değdi. Değdi.
Kalk, kalk, yatmak yok.
Tak diye ses çıktı hatta değdi.
Ha.
Ne?
Çık, yatmak yok.
Aa, bilmiyorum.
Kaç kaç? 2 2 3 2.
Saymıyorum. Hazır.
Hadi.
<laughs> Neydi?
Ömrüm döndü ya. Ya tam kazanıyordum ya.
Evet. Hazır. Attım. Yatmak yok, yatmak yok. Ha, işte böyle vurulursun işte. Attım.
Bana geliyordu ve ikimiz bir oynasak bir de.
Hayır öyle olmaz.
Aa, ver, kazandı.
Bir de ikimiz bir oynamayı deneyelim.
İşte bu.
Vurulmadı, kazandı. İkiniz çarpışırsınız.
İkimiz bir oynayalım.
Alan da, alan o kadar alan yok. Hazır. Vurulmadan durdursan kazanırsın bak ona göre.
4-4. Ben 4-4 tamam.
Attım.
Berabere. 5-4 ben kazanıyorum. 5-4 ben kazanıyorum.
Hazır.
Evet.
Bana geliyordu be.
<laughs>
Ya! Değmez dedim değdi ya. 5-5.
Çık.
Bak bak nerelere geliyor bak.
Aa, oyun sahasına çıktı ama.
Bir şey olmaz.
Oyunun sahasına çıkmak yok bak.
Oyun sahasına çıktı o sen.
<laughs> Böyle yiyeceğim.
Hadi
Böyle yiyeceğim.
Ne oldu?
Ya ama ne olur ya.
6. 6. 6.
Hani yatmak yoktu?
Evet.
Tamam yine ben.
Hadi kapat.
Ağları çekmiyor. Ulan ne bağırıyorsun? Lan oğlum sen bana bağır demedin mi? Bağır dedim de kulağımın dibine mi bağır dedim ya? Tövbe estağfirullah. Hem bağır deyip durursun hem kızıp durursun. Sadıç bak bir. Efendim uşağım. Sen de tuttun lan. Ula.